Burası bizim evimiz mi? Senle ikimizin.
Evet, burası bizim evimiz, ikimizin evi. Hadi düz devam et bak mutfağa. Devam. Buradan dönüyoruz sağa.
<gasps> Anne burası çok güzel. Bir sürü de dolap var. Burada yemek yaparız seninle. Makarna, omlet, pasta.
Sen ne istersen onu yaparız.
Anne, tabak bardak alalım mı?
Olur.
Rengarenk alalım. Sana sarı, bana mavi, Sakar teyzeme. Anne, Sakar teyzem hangi rengi seviyor? Neyse ya, yarın kendine sorarız.
Burası da salon. Hı?
Kapıyı görüyorum.
Evet, beni görürsün gelirken. Sana bir şey daha söyleyeceğim, bir sürprizim daha var. İş buldum.
Ne işi?
Kuşları gözlemleyeceğim.
Çok güzel, en sevdiğin iş. Anne, beni de okul olmadığı bir zaman götürür müsün?
Olabilir. Belki bu hafta sonu gideriz.
Anne, bu ikimizin koltuğu olsun mu?
Olsun.
Burada oturur televizyon seyrederiz.
Bir tane de battaniye alırız.
Olur.
Şuraya da bir tane kitaplık.
İçine bir sürü kuş kitabı koyarız. Senin gibi ben de çok kitap okuyacağım. Ama kuş kitaplarını aşağı koyalım. Çünkü boyum yetişmez.
Tamam, aşağı koyarız. İki tane berjer alırız. Ortaya da bir abajur.
Onlar ne?
Berjer tekli koltuk. Kitap okumak için, abajur da lamba.
Olur. Bazen seninle kitap okuruz. Bazen ben de ödevlerimi yaparım. Sakar teyzemle gelirim. Ona yemek yaparız. Hep beraber yemek yeriz sonra.
Hadi gel odana bakalım.
Odama mı?
İşte burası senin odan.
Benim mi? Tek başıma mı kalacağım?
Hı hı. Bu odayı istediğin gibi yaparız. Yatağı istediğin yere çekeriz. Bir tane çalışma masası alırız. Duvarları da istediğin renge boyarız.
Açık mavi.
Tamam, açık mavi. Tavana da yıldızlar yapıştırırız. Gece gökyüzü gibi pırıl pırıl parlar.
Anne. Kendim kalmasam. Senle uyusak.
Olur tabii. Ama odan hazır olduğunda bence burada kalmak isteyeceksin.
Ben seninle hiç korkmam ki. Anne. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. İyi ki hayatıma girdin. İyi ki kızım oldun benim.
İyi ki annem oldun anne.
Hep böyle gülmeni istiyorum, mutlu olmanı. Bunun için elimden geleni yapacağım.
Ben senin yanındayken hep mutluyum ki. Hiç ayrılmayacağız değil mi anne?
Hayır bir tanem, hiç ayrılmayacağız. Canımsın benim, canım.
Canımsın benim, canım.
Hadi bakalım. Ellerini yıka, sonra da mutfağa. Tamam.